Masada kumlar var ama içinde metal parçaları da gözüme çarpıyor. Mıknatısı yaklaştırınca hop, hepsi birden ona doğru koşuyor. Dedim ki bu nasıl iş? Fen bana dedi ki bu yöntemin adı mıknatısla ayırma. Karışımları böyle çözersin işte. Mıknatıs çekilen maddeleri topla. Demir, nikel, kobalt top diye yanaşa. Karışımdan ayırır hepsini kolayca. Bu yöntem heterojen karışımlar için birebir hatta. Mıknatıs çekilmeyen maddeler kalır yerde. Çekenler üstte ayrılır hemen hepsi bir yanda. Sen de mıknatıs bazı metalleri kendine doğru çeker. Demir, nikel, kobalt bunun içine girer. Bu maddeler karışımda varsa mıknatısla hemen toplarsın hepsini masada. Kum var demir karışımını düşün hemen. Demir mıknatısa koşar, kum kalır geride birden. Bu yöntem fiziksel bir ayırmadır. Madde değişmez, sadece karışım ayrılır. Metal çekilmez, bunu aklında. Alüminyum, altın, bakır çekilmez. Mıknatıs sadece bazı metallere tutunur. Mıknatıs çekilen maddeleri topla. Demir, kobalt top diye yanaşa. Karışımdan ayırır hepsini kumlar birine. Heterojen karışımlar için birebir hatta. Mıknatıs çekilmeyen maddeler kalır yerde. Çekenler üstte ayrılır hemen hepsi bir mali pişendi. Çöp ayırma tesislerinde kullanılır bu sistem. Metalleri ayırmak için mıknatıslar döner durur hep. Metal atıklar hop diye toplanır. Geri dönüşüm için ayrıştırılır. Dünyaya fayda sağlanır. Ardından bazı oyuncaklarda metal parçaları ayırmak için. Hatta evde bile kullanırsın bu yöntemi, bir düşün. Eğer kumlu toprağın içinde çivi varsa mesela, mıknatısı gezdirirsin, hepsi çeker kendine ya.
Mıknatısla ayırma sadece çekilen maddeler içindir. Çekilmeyen katılar geride kalır, bu özellik nettir.
Heterojen karışımlarda uygulanır en çok. Çözeltilerde işe yaramaz.
Tanecikler çok küçük çünkü yok.
Mıknatıs çekilen maddeleri topla. Demir, nikel, kobalt diye yanaşa. Karışımdan ayırır hepsini kolayca. Mıknatıs çekilen maddeleri topla. Demir, nikel, kobalt diye yanaşa. Karışımdan ayırır hepsini kolayca. Heterojen karışımlar için mükemmel bir yol. Bu doğruca iyi. Bu doğruca iyi. Bu yöntemde madde hal değişimi yaşamaz. Kimyasal bir durum yoktur, fiziksel işlem olur yalnızca. Maddenin manyetik özelliği kullanılır burada. Bazı metaller mıknatısla buluşur anında. Eğer bir karışımda metal varsa ve çekilebiliyorsa, mıknatısla ayırma en hızlı yöntem olarak karşında duruyorsa bu yöntem, bu yöntem fen laboratuvarlarında sıkça kullanılır. Ve artık sen de nasıl işlediğini biliyor olursun bir adım bir adım. Mıknatıs çekilen Maddeleri topla. Dilim Michael Babal top diye yanaşa. Fen bu yöntemi çok sever. Artık sen de öğrendin, bu bilgi sende hep değer.